Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Dün sınırlı değer kaybından sonra bugün piyasalarda pozitif bir açılış gördük ve günün bu aşamasına kadar da bu pozitif görünümün devam ettiğini izliyoruz. %1.16'lık bir yükselişimiz var. Bugünün önemli verilerine baktığımız zaman Merkez Bankası ikinci enflasyon raporu yayınlandı. Kısaca özetlemek gerekirse burada TÜFE beklentileri hem 2021 hem de 2022 için yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz. 2021'de bir önceki enflasyon raporunda 9.4'ten 12.20'ye, 2022 için ise %7'den 7.5'a bir yükseltme var ama sıkı para politikasının kararlılıkla uygulanmasına dair de devam edeceğine dair de açıklamaları vardı Merkez Bankası Başkanı'nın. Piyasalarda öğleden sonra ise Amerika birinci çeyrek büyüme rakamları, kişisel tüketim rakamları ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları takip edilecek. Büyüme rakamlarını piyasalar için bir miktar önemli olacaktır. Gerçi dün akşam FED faiz kararı vardı biliyorsunuz, yani Powell'ın konuşmaları vesaire. Oradan çok böyle ciddi anlamda piyasaları etkileyecek bir karar çıkmadı. Ana başlığına baktığımızdan daha uzun bir süre bu politika faizinin devam edeceğine dair mesajlar verdi. Piyasalarımıza döndüğümüz zaman şu anda 1402 seviyesinden işlem geçtiğini görüyoruz. Piyasada hacim yine 7 milyar, yani düşük bir hacimimiz var. En fazla işlem gören hisselerde Garanti, Aydem ki Aydem bugün hatırladığım kadarıyla bugün açılmıştı. Ereğli, Sasa, Petkim, Akbank en fazla işlem gören hisselerde. Değer kazananlarda burası herhalde BIST 100 değilmiş sadece. Evet. BIST 100 içerisinde baktığımız zaman değer kazananlara Konya, Jansa, Goodyear, Ege Endüstri, Borusan değer kazanan hisseler arasında yer alırken değer kaybedenlerde de Fener, Odaş, Otkar, Net Holding ve Türk Hava Yolları ilk sırada görülmekte. Ana kağıtlarda genele yayılan alımlar diyelim. Çünkü puan bazlı katkılara baktığımız zaman Turkcell, Ereğli, Koç, Garanti, Bera, Arçelik'in ilk sıralarda yer alıyor. Puan bazlı baskıda ise Havayolu, Türk Hava Yolu, Fener, Otkar, Odaş hisselerini görüyoruz. Hemen tekniğimize geldiğimiz zaman dün hatırlarsanız 1380, yani yayınımıza katılan katılımcılar diyelim hatırlayacaktır. 1380-83 bölgesinin önemli bir destek bölgesi olarak olduğunu görmüştük, söylemiştik ve buraların üstünde geri çekilmeler tutulduğu sürece yukarı yönlü ivmenin devam etmesi beklenebilir diye bahsetmiştik. Çünkü Ki kısa vade zirveden başlayan bu kısa vadenin artık düşüş trendinin üstünde işlemler görmeye başlıyoruz. Dün de 1379 hatta 1380'i görüp hemen üstünde kapanış yaptık. 1385, bu 84 diyelim kabaca. Bu bölgenin üstünde kapanışlar yapmamız önemli. Bugün de gördüğünüz gibi 1406'lara kadar bir yükseliş sergiledik. Burada benim ilk günün ikinci yarısında gördüğüm ilk direnç seviyesi 1409-10 seviyesi olmakla beraber üstünde bir atakta 1415 ve buradaki 23, 1423 ki kısa vadeli en önemli direncimiz var. Buranın üstünde 1423'lerin üstünde bir kapanışlar görmeye başlarsak artık bir miktar daha, artık derken biraz iddialı olabilir, bir miktar daha yükseliş ivmesinin devam etmesi beklenebilir. Günün ikinci yarısında neler olabilir? Hemen oraya bakalım. Saatlik grafiğimizden. Hatırlarsanız şurada bir düşüş trendimiz vardı. Çok yataylı geçen. 2 gün boyunca burayı kıramamıştık. Bugün itibariyle buranın üstünde açılış yaptığını görüyoruz. Şimdi günün ikinci yarısında ilk seviyemiz 1400, 1398, 1400 bantı ilk önemli destek bölgesi. Eğer buraların üstünde bile tutunursak, yani geri çekilmeden veya geri çekilmelerden bu bölgenin üstünde tutunduğumuz sürece burada tekrardan yukarı eğilmeye devam edebilir. Hani 1410 sonra 15 ve 23 bantına doğru. Ama 1398'lerin altında bir satış baskısı olursa maalesef bu durumda da bizim ilk görebileceğimiz yer 1390 seviyesi benim gördüğüm ve ana destek bölgemiz olan 1380-83 bantı. 1383 ayrıca dipten başlayan yükselişin artık %23'lük Fibo seviyesi de oldu. Her zaman ne diyorduk? %23'ün üstünde bir trend üstünde geri çekilmeler tutunduğu sürece yükseliş ivmesi devam eder diye beklentimiz vardı. O açıdan olumlu bir görünüm sergiliyor şu aşamada. Vadeli işlemlerde de 1300, 1463'lü seviyelerdeyiz. 1470'lere kadar bir yükseliş sergiledik. Burada da teknik olarak gördüğüm önemli diyeyim. Şöyle buradaki kırmızı trendi görüyorsunuz. Biz bu düşüş trendini, trend kanalının daha doğrusu alt bantını ne zaman 5 Nisan'da, işte 15, 16, 17 Nisan'da, hatta son 2 günden beri hep direnç çalışıyordu. Bugün buranın üstünde, yani 1460'ların üstünde en azından işlem görmeye başladık. Burada en önemli destek kapanış bazlı 1445 bantı. 1445'lerin üstündeki 13 günlük hareketli ortalamada geçiyor. Üstünde tutunduğumuz sürece buradaki yükseliş ivmesini 1475 ve kıramadığımız 1486 veya 88'de, evet 88 bantına doğru ivme görebiliriz. Keza günün ikinci yarısında da saatlik grafiğimizden yine bakalım.
Gördüğünüz gibi yükseliş trendi içerisindeyiz. %78'in üstünde ataklar gördük 1470'te. Burada 1465'leri, 64-65'leri tutunma çabamız var. Bu seviyelerin üstünde tutunabilmemiz olumlu. Dediğim gibi yukarı doğru ivme yapabilir. Ama benim için ilk 1460 olmakla beraber 1454-55 seviyesinin üstünde geri çekilmeler tutunduğu sürece gün içerisinde bu yükseliş ivmesinin devamı beklenebilir diye düşünüyorum. Bizim için önemli seviyeler dediğim gibi 1445'ler, artık buranın üstünde kapanışlar görmek lazım. Şimdi sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bir iki tane halka arzlarla ilgili bir soru vardı da onları son dün iki yayın yaptık. İki yayında da yorumlamıştık. Yani yeni halka arzlarda, yani daha doğrusu son 3-4 aydan beri süren böyle tavan tavan serisi bozuldu. Normaldir de çünkü o dönem anormaldi. O yüzden de halka arzlarda artık biraz daha normal olan temeline bakmak, şirketi tanımak, şirketin işte izahnamelerini okumak vesaire vesaire. Şimdi artık o döneme geldik. Yılmaz Bey'in bir sorusu var. Arçelik ve TAV diye ilk soru olması açısından Arçelik'le başlayayım isterseniz. Bugün tarihi bir zirve seviyesini test etti. Bugün günlük öneri listemizde de olan bir hisseydi. Gördüğünüz gibi ayrıca haftalık listemizde de vardı. Tarihi bir zirveyi görüyoruz. Çok güçlü bir bilanço vardı. Geçen bilanço açıklandığı dönemdeki yayında burada 32.40'ların üstünde yeni bir zirve denemesi görülebilir diye bahsetmiştik. Yani bir önceki zirve olan 34.80 ve yeni bir zirve. Burada güçlü, eğer uzun vadeli bir yatırım amaçlı yapıyorsanız evet, yani burada geri çekilmelerde de kademeli olarak alınabilir veya yükselişler devamı uzun vadede olumlu bilanço beklentisi. Ama öncelikle şu 35'li seviyeler, yaklaşık 34.80, 35'in üstünde bir kalıcı olduğunu, trade amaçlı kısa vadeli alınacaksa pozisyon kalıcı olduğunu görmek lazım. Gidip de bugün bu 34.80'lerin altında kapanışlar yapmaya başlar ise hala güçlü bir direnç çalışması çalıştığının işareti olacaktır. Burada benim ilk böyle kısa vadede ana destek bölgem hala 32.40. Ana destek bölgem orta vadeli olarak düşünürsek de 30. %5, yaklaşık %15 civarında aşağıda kaldı. Orta vadeli bir destek. Güçlü bir görünüm var. Dediğim gibi bu görünümde de genelde ne zamandan beri, bu senenin başından beri bir sıkışma alanı var. 34 ile 35 diyelim. Genelde bu gibi sıkışmaların üstünde kalıcılık, yani 35'lerin üstünde kalıcılık olursa bant boyu kadar hareket ettiğini söyleyebiliriz. Veyahut da bu uzun vadeli bir yükseliş trend kanallarını takip edebilirsiniz. İlerideki zirve seviyeleri olarak mesela şu zirvelere koyduğum zaman bugünkü zirveleri yakalıyor.
Gördüğünüz gibi 36.50 ve yukarıya da çıktığımız zaman çok daha, yani bu trend kanalı direncine doğru orası da 38'leri işaret ediyor. Yükselen Çelik Tuğba Hanım'ın sorusu var. Bilanço açıklandıydı ve olumlu bir bilanço açıkladı diye hatırlıyorum sabahki araştırmanın raporlarından. Ve yanılmıyorsam gedik.com'da bu yükselenin bilanço yorumunu bulabilirsiniz. Yüklendi mi tam emin değilim ama şimdi zaten bu beklentilerle güçlü bir seyir vardı. Şimdi ilk göreceğimiz destek noktası 5.35-5.40 bantı. Eğer bu bant üstünde tutunursa, bugün biraz bu bölgeye kadar geri çekildi. Son iki günden beri burada tutunma çabası vardı. Bu bölgenin üstünde tutunursa zirvelere doğru bir hareket görülür ki 5.85-90 bantı ilk direnç, ondan sonra da 6.10 ve zirve seviyesi 6.20'ler hedef olur. 5.35-40'ların kırılması halinde tekrardan burada beşli bölgelere kadar bir kar realizasyonu görülebilir diye düşünüyorum. Düşüş trendinin yukarı kırması olumlu olarak gözüküyor. Bir pozitif tarafta yükselişlerde hacim desteği de vardı gördüğünüz gibi. O açıdan da olumlu. Bakalım şu 5.35'leri çok kısa vadeli değerlendiriyorum. 5.35-40 bantının üstünde tutunabilecek mi? Şu anki göstergelerde de alım bölgelerinde. Biraz kar realizasyonları görülebilir ama orta uzun vadede olumlu olarak görüyorum. Hocam borsada işlem görmekte olan %5 altındaki hisseleri ne olacak? %5 altında derken fiili dolaşımı. Bir şey olmayacak. Yani onlar için biliyorsunuz bu sene başından itibaren ayrı bir şey açıldıydı. Orada işlem görmeye devam ediyor. Ancak %5'in üstünde, şirket %5'in üstünde fiili dolaşımını artırırsa ondan sonra normal pazarlarına, hangi pazardaysa oraya orada işlem görmeye başlayacak. Şok Market, Gerel, Göltaş, Erbos, Beşiktaşlı 1903. Şok Market'i çok yorumluyorduk. İsterseniz burada, yani Şok Market'i 2 gün önce de yorumlamıştık. O açıdan söylüyorum. Gerel'e bakalım isterseniz. Yan hisselerden %2'lik bir yükselişi varmış bugün için. Hatırladım şimdi hisseyi. Yani bakın şu düşüş trendi ve %50 Fibo seviyesi 5, 15-20 bantından geçiyor. Buralarda bence önemli bir destek. Hani sarkmalarla birlikte burada 4.80'ler ki ne zaman sarkmalar görmüşüz? 10 Temmuz 2020'de ve 7 Ağustos'ta görmüşüz. Ama kabaca şunu söyleyeyim. Şuradaki 5 15-15 bantı önemli bir destek görevi görüyor. Eğer burası kırılırsa bence burada tekrar evet 4.85'ler seviyesi ilk destek bölgesi olmakla beraber burada 4.60 ve 4.35'lere kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Diplerden, göstergelerde diplerden toparlanma var. Ama bir an önce bu hissenin de şu bantın üstündeki 5.95-6 tepkilerdeki en güçlü direnç bugünkü veya kısa vadeli olarak hem %38'lik Fibo seviyesi olması açısından hem düşüş trendinin geçtiği bölge olması açısından 5.95-6'ya kadar bir tepkiler söz konusu olabilir. Onun üstünde çok daha rahatlayacaktır. Aşırı satım bölgelerinden bir toparlanma var. Bu teknik olarak olumlu ama hissede biraz böyle güçsüz bir yapı gördüm. Çünkü hacim eskiden hacimliydi bu hisse hatırladığım kadarıyla. Şu bant hareketleri devam etmesi beklenebilir. Bilanço öncesi Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası tabii ki bilanço bugün Akbank geldi. Garanti bu akşam gelecek. Yapı Kredi'yi hatırlamıyorum. Ama Yapı Kredi'ye teknik olarak baktığımız zaman da bankacılık sektöründe de aynı şeyler var. Burada ben 22 günlük hareketli ortalamayı baz alıyorum. Şunların hepsini silelim. Data penceresini. İndikatör ekle. Şu anda bu 22 günlük hareketli ortalama, üstsel hareketli ortalamayı kullanıyordum. Bu seviyelerde işlem geçtiğini görüyoruz. Şöyle yaptığımız zaman bakın geçmiş dönemde çok güzel yükselişlerde altta destek ve trendi taşıyan destek, düşüşlerde ise trend direnci olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi geçen hafta içindeki yükselişte de bu bölgeyi denedi. Kabaca şöyle söyleyeyim, 2.17-20 bantı artık önemli bir direnç haline geldi. Hisse de çok önemli destek bölgelerinde, yani güçlü destek bölgelerinde ama hani bankacılık sektörüne tepki gelmiyor. Biraz bence bunu bilançosundan ziyade çok ekstra bir bilanço gelirse amenna ama hani bankacılık sektörüne bir alımlar gelecek mi? Mühim olan o. Gördüğüm işte 22 günlük seviyenin de bulunduğu 2.17-18 seviyesi kırarsa da burada tekrardan 2.25'ler ve yukarı doğru bir ivmelenme görülebilir. Ama ilk etapta 22 günlüğün üstünde en azından bir kapanışlar görmek lazım ki evet hissede kısa vadeli bir yükseliş trendi başladı diyebilirim veya yükseliş başladı diyebilirim. Natural gaz çok yeni halka açıldı Burak Bey. Yani onun tekniği vesairesi olmaz maalesef. Yani yeni halka arzları çok soruluyor ama buna bir yorum yapılacak bir şey yok. Hani daha yeni çıkmış şurada ne zaman? 2 Nisan'da bu ay başında çıkmış zaten.
Zaten açılış seviyesine de gelmiş. Başka soru olarak yeni halka arzlar yükselişe geçer mi? Dediğim gibi son dönemde biraz böyle şey oldu halka arzlar. Dikkat edin demek istiyorum kısaca. Alarko hissesi var İsmail Bey'in. Alarko'da da çok sabah şeye kontrol yerimde olamamıştım. Ekran başında olamamıştım ama bir toplantı notu daha doğrusu dün bir toplantısı vardı ve bizim araştırma grubunda toplantı notu vardı. Bizimle paylaşmıştı. Büyük bir ihtimalle şeye de eklenmiş olabilir gedik.com'a. Oradan da İsmail Bey bakabilirsiniz. Veya eğer Gedik Yatırım'da bir işlem yapıyorsanız müşteri temsilcinizle görüşün. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Hissede %50 bölgesinde bir düşüş trendi içerisinde. Hisse bu 9.90-10 bantını kırmakta zorluk çekiyor. Bugün de mesela bu hafta içerisinde 9.90-95 bantını 3-4 kere denedi ama kıramadı. Evet, aşağıda da bir destek buluyor. Yani zaten yakın destekler 9.60-10 bantında. Göstergelerde toparlanma var. Bir bilançoyu görmek lazım. Burada bence ana destek 9.30 seviyesi. Eğer 9.30'ların altında bir kapanış olursa çok daha sert geri çekilme biraz daha sertleşebilir. Ama aksi takdirde bu onların üstünde tutulmasıyla gördüğünüz gibi yakın direnç bölgeleri 10.20 ve 10.50 bantına doğru bir ivme görülebilir. 10.50'lerin üstünde kapanış yapılması halinde ise bence çok daha alımlar hız kazanabilir. Bilançoyu da burada görmek lazım hisse için. Şöyle yaptığımız zaman bakın %23'lük Fibo seviyesi de işte 10-15'li seviyelerde. Düşüş trendinin geçtiği bölgede. ALGYO'ya bakalım. Volkan Bey'in Arçelik raporu, Gedik bilançodan önce Arçelik'e evet rapor çıkarmıştık. Çok teşekkürler Volkan Bey. Rapor çıkartmıştık. Arçelik'e alım tavsiyesi. Ayrıca ondan sonra da portföyümüzü ekledik. Portföyümüzde model portföyümüzü ekledik. Gerçekten güçlü bir bilanço açıkladı. Evet, ALGYO'da da Alarko Gayrimenkul'de de burada da gelmişiz. Bu daha önce çizmişiz şu dirençleri. Gördüğünüz gibi hem düşüş trendinin hem de yatay direncin bulunduğu bölgede toparlanma çabaları güzel.
Alım bölgelerinde değil ama alım bölgelerine doğru ivmelenme var. Burada işte bu bölgeler yaklaşık 23-23.50 bantı diyelim kabaca. Buraların üstünde eğer bir tutunmalar görebilirsek çok pozitif olabilir hissede. Önemli çünkü şu bantın içine tekrar girmiş olacak. Gördüğünüz gibi şuradaki bu bant kırılınca da uzun süreden beri tutmuş. Aralığın hadi Ocak diyelim, bu sene başından itibaren tutmuş. 1, 2, 3, 4, işte 5. de kırılıp şimdi direnç çalışıyor. Şu 23.50'lerin üstünde kapanışlar ve hacim desteği de gelirse bence olumlu bir görünüm olabilir. Bilançoda etkili olacaktır hissede. Gördüğünüz gibi Fibo seviyesi de 23.50'lerdeymiş. Şu anda bugün için önemli direnç bölgesini test ediyor. Bakalım inşallah şunun üstünde tutunabilir. Ama tutunamazsa da tekrardan bu alttaki destek bölgesi olan 20.80'ler, arada bir 22.10 seviyesi olsa bile 20.80'ler maalesef hedef olur. Burada niye hacim düşük? Yani piyasa hacminden mi yoksa bir şey mi var? Brüt takas vesaire mi var? Onu bilemiyorum. Şimdi Serkan Bey'in sorusu var. Uzun vadede Vakıfbank 4.55 seviyelerine gelmesi mümkün görünüyor mu? Vakıfbank'a bakalım. Şimdi Vakıfbank'ta birincisi Halk Bankası davası, soruyu tamamını okuyalım. Halk Bankası davasını mı etkileniyor bu ise? Olması gereken sizce değer aralığı nedir? Beklemeye devam edelim mi? Kamu bankalarında bilançolarda çok olumlu değil. Bunların sadece Halkbank şeyi yok, baskısı yok. Şöyle söyleyeyim, Halkbank'ta çok ekstra bir karar çıksa, yani negatif yönlü, bütün bankalar hiç, yani Halkbank, Kamu Bankası vesaire değil, garanti de diplerde, garanti de etkilenir, piyasa etkilenir. Tabii ki Halkbank özelinde vardı. Kamu olması açısından Vakıfbank'ta da bir baskı vardı ama burada zaten yani bilanço da çok olumlu değil. Yine gelmişiz işte bu diplere, bu dipler dediğimiz 2019'daki gördüğümüz günlük değil mi? 2019'da gördüğümüz dipler. Yani burada 3.80'ler, siz 4.50'leri diyorsunuz ama bu şu anki durumla yani bir gün görebilir, yani bir olumlu bir şey mesela. Şurada da gördüğünüz gibi 3.70'lerde destek bulmuş. Ağbal'ın, Naci Ağbal'ın Merkez Bankası'na atanmasıyla birlikte hissede 4.95'lere kadar yükselmiş. Şimdi karşımıza çıkacak önemli direnç seviyesi olarak bu 3.75-80 bantı. İlk etapta buraya kadar tepki gelir ki şu anki görüntü, yani şu tepki pozitif uyumsuzlukları olsa bile maalesef henüz bankacılık sektöründe böyle ciddi bir tepki gelecek bir şey göremiyorum. Bir haber vesaire göremiyorum. Halkbank davası lehte sonuçlanırsa, tamamıyla biterse anlamında söylüyorum. Sadece Vakıfbank, Halkbank değil, bütün piyasa, bankalar ve piyasa da pozitif etkilenir bundan.
Yükselen raporu gelmiş. Ha, Volkan Bey, tamam bizimki doğrudur. Dediğim gibi bugün çok fazla seansta şey yapamadım. Sabahki toplantımızda bahsedilmişti. Gönderildi mi gönderilmedi mi onu kaçırmıştım. Atıl Dorçip halka arz olan iki hissenin direkt negatif açılma nedenleriyle ilgili yorum yapabilir misiniz? Eleştiri anlamında söylemiyorum ama siz ne zamandan beri halka arza katılıyorsunuz? Ben çok gördüm. Yani açıldıktan sonra aşağıda eksi açılan halka arzı çok gördüm. O yüzden yani son dönemde siz kıyaslıyorsanız lütfen son dönem yanlıştı zaten. Bunu söylediğimiz zaman biliyorum tepki de gösteriyorsunuz ama son dönemde böyle afaki yükselişler, tavan tavan gitmesi şey değil yani burada talep az gelmiştir belki. İzlemiyorum da. En son Aydem yanılmıyorsam talep gelmişti. Yani bugün halka arz olmuştu. Yarın da Çan hissesi açılacak. Yani daha önceden de ben çok gördüm. İnanın çok gördüm. Açıldığı zaman %2-3'ler, %5 aşağıdan açılan halka arzlar var. Son dönemde kıyasladığınız zaman size dediğiniz gibi biraz anlatsam bile şey olmayacak, yani algılayamayacaksınız. Çünkü son döneme göre hep kıyaslayacaksınız. Esen'i atladığımız zaman Erdem Bey <clears throat> Esen sözü vermedik ki. Hani sanki verdim ve atladım gibi söylemişsiniz. Bakalım Esen'de yani burada güzel bir bölgeye kadar geldi. Yani güzel bölge derken şunu demek istiyorum. Pardon, yanlış bir hisseyle karıştırdım ben. Şimdi bakın burada da halka arz 9 Ekim'de, yani hisse kaçtan çıkmış? Şimdi 9.35 ki %10 yükseliş de çıkmış. Şimdi bunun Esen özelinde söylemiyorum. Gerçek değeri 30 lira mı değil mi bunu ben bilemiyorum. Çünkü şuradaki zaten afaki bir yükselişler, işte sürekli halka arzlara talepler, talepler, afaki yükseliş maalesef hisselerde temelde bunu destekleyen bir şey var mı diye her zaman bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Şeye geldiğimiz zaman Esen için şöyle daha net gözükecektir belki. 32.50 seviyeleri hisse için, hatta şurası daha bir 32.50-33 bantı diyelim. Gördüğünüz gibi şurada bir destek bulmuş. Kırıldıktan sonra test bile edememiş. Bir miktar zayıf. Eğer teknik bakıyorsanız burada 32.50-33 bantı önemli bir direnç haline artık gelecektir. Bu bantın altında kaldığı sürece belki de baskının devam etmesi beklenebilir. Veyahut da bir konsolide bandı kendini oluşturması beklenebilir. Bir düşüş trendi içerisinde hareket ettiğini görüyoruz.
Şuradan şunu da şöyle yapalım. Aşağıda da yaklaşık 23'lü seviyeler karşımıza çıkıyor. 33'lü seviyeler önemli bir direnç tepkilerdi. Son iki günlük hareket çok hoş değil. Yani dünkü şu hareket pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bunda da bakın hacim çok düştü. Nedendir bilmiyorum. Artık her gün sabah geldiğim zaman ekranlarda 8-10 tane hissenin işte bir tedbire uğradığını <clears throat> okuyorum. Tabii ki hatırlayamıyorum. Sadece okuduğumla kalıyor. Şöyle baktığımız zaman da %23 kırıldıktan sonra %50 Fibo seviyesinin de geçtiği zaten 32'li seviyelermiş burası da. %61'ler test edilmiş. Dediğim gibi 33'lerin üstünde atamadığı sürece bence burada bir miktar böyle kendine bir konsolide bantı yaratması beklenebilir. Hisse gidip de burada 27.50'lerin aşağısında bir kapanış yaparsa, 27.50-28'lerin altında kapanışlar yaparsa yine trend çizgisinin bulunduğu 23'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olur. Göstergeler hala zayıf görünüyor. Erdem Bey, ben teşekkür ederim ama hangi sorunuzu cevapladım <laughs> onu da hatırlamadım. Bir katılımcı sade emojiler göndermiş. O yüzden onları okuyamıyorum. Başka sorusu da şöyle bir bakıyorum. Esen hiç incelenmedi uzun zamandır. Abi inceledim yani, ben <laughs> orada atladınız deyince söz vermişim gibi oldu da o yüzden hatırlamadım. Yoksa sorun değil, bakarız. Evet, son bir soru daha bakayım. Birkaç tane soru var. ALGYO'yu mesela incelemiştik. Fonet'i bu hafta sonu, hadi Fonet'i inceleyelim, tam hatırlayamadım ama Fonet bu hafta içerisinde birçok hisse yaklaşık pazar günkü yayın, hızlı teknik analiz yayını ve gün ortası yayınlarla birlikte herhalde bir 100'ün üstünde değişik hisseyi, 100 tane minimum vardır, hisseyi yorumlamıştık. Onları oradan izlersiniz diye atlıyorum böyle. Hissede şu sarkma yaşanmış ki geçmiş dönemlerde de yaşanmış bu sarkmalar. Tabii sarkmalarla birlikte baz aldığımız zaman 12.50'ler ama şurada benim sanki şöyle 13 67 13.50-60 bantı ilk böyle destek. Eğer burası kırılırsa bir daha bir 12.50'lere sarkar. Ama 12.50 gördüğünüz gibi burada 3 tane 4 kere dip yapmış. Burası kırılınca biraz önceki hisse gibi yani en basitinden formasyon olarak değerlendirsek, yani 12.50'leri baz alıp da formasyon diye değerlendirsek bant boyu kadar düşer. O da çok hoş olmaz. Şuraya aldığımız zaman da. O yüzden 12.50'leri bence izlemekte fayda var. 12.50'lerin üstünde ilk etapta bu arada çizemiyorum şeyler Evet, şimdi çizebildim. O yüzden bu formasyon hedefine kadar bir gerileyebilir. Yaklaşık olarak çiziyorum. Biraz sorun oldu Matrix'te. Evet, 8.45'ler 12.50'nin altında. Tamam, burada 11'ler vesaire var ama formasyon hedefi de 8.50'ler olur. 13.50 ve aşağıda daha da önemli 12.50'nin tutunduğunu görmek lazım. Bilançoyu da izlemek lazım. Yani bilanço bakalım nasıl gelecek. Hissede gördüğünüz gibi bu bant içerisinde çok volatil hareketler görüyor. Ona da dikkat etmek lazım. Bugün de biraz yükseliş trendi üstünde kapanış gerçekleştirme çabası var. Evet, bugünkü yayınımız da bu kadar. Erdem Bey, rica ederim. Hektaş'a ne dersiniz diye bir soru var. Yarın yanılmıyorsam bölünecek, biliyorsunuz bölünmesi vardı diye. Bölünmesi vardı da yarın bölünecek diye bir hatırladım ama evet. Şimdi yarın biraz volatil olur bu hisse. Olması beklenebilir. Bedelsiz pay almakla kullanım 30.04. O nedenle yarın volatil olur. Biraz dikkat edin. Çünkü herkes bunu biliyor. Fiyatların içinde. Teknik bakarsanız da gördüğünüz gibi şu trendin, yani sıkışma kanalının üstüne çıkmış yine 30'lara, yine şeye girmiş, altına içine girmiş. Evet, tekrardan teşekkürler katılımınız için. İyi günler herkese.